yirmi Mayıs Salı günü Survivor'da bu haftanın ilk takım dokunulmazlığına bakın hangi takım kazandı. Oyun esnasında Aycan tüm kendi takımındaki herkesle neredeyse kavga etti. Ve Adem'in sakatlığı herkesi korkuttu. Bakın Survivor'da neler yaşandı ve bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kırmızı takımda çok uzun süredir bildiğimiz gibi Aycan herhangi bir şekilde sayı alamıyor. Ve bir yandan da sürekli olarak takımla kavga halinde. Mesela her şey kazanmak değil. Fakat sürekli olarak bench'te bir kavga, kimseyi desteklemiyor. Birisi ona bir şey öğretmeye çalıştığında kapatın çenenizi tarzında şeyler söylüyor. Bu yüzden mavi takımı bayağı bir düşürüyordu. Mesela bundan önce de Sema böyleydi. Yani hem sayı kazanamıyor hem de sürekli olarak takımdakilere bağırıp çağırıp hakaretler ettiği için tüm kırmızı takımı düşürüyordu. Ve Sema şu an biraz daha sakinledi ve daha ılımlı. Yapamadığı şeyleri dinliyor. Fakat Aycan'da böyle bir şey yok. Hem hiç sayı kazanamıyor hem de en iyi o biliyormuş gibi kimseye ağzını açtırtmıyor. E böyle olunca da kavga kaçınılmaz oldu. Ve sonunda Hikmet ağzının payını ona verdi. Ve bu kavganın devamı konseyde de bayağı konuşulacak gibi gözüküyor. Dokunulmazlık bildiğimiz gibi artık iki turdan oynanıyor ve iki farklı atışla. İlk turda mavi takım ucu ucuna kazandı. Bir maviler bir kırmızılar kazandı ve oyun yedi yediye kadar geldi. Ve Ayşe son sayıyı alarak ilk turu takımına ucu ucuna kazandırmış oldu. Ondan sonra bu kadar rekabet dolu geçerken ikinci tur başladı. Bu turda öyle geçecek diyor umuyorduk fakat mavi takım üst üste defalarca kere sayı aldı. Ve üç sıfıra kadar getirdikten sonra zaten oyun iyice koptu. Ve bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını tekrardan dün size söylediğim gibi maviler oldu. Arkadaşım sence maviler kazanmayı hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.